Bugün deli bal geldi. Dedim ki bir kahvaltı yapayım, şu deli baldan bir yiyeyim. 4'e kadar <laughs> uyudum amına koyayım. Bayılan ayı gibi olmadım. Ama hiçbir etki, ama ben normalde de uykum vardı dün. Çok geç yattım, onunla alakalı büyük ihtimalle. Yani deli balla alakalı olduğunu düşünmüyorum hala.
İki kakam yedin abi.
Çay kaşığıyla yedim. Yok, kahvaltıyı balla yapmadım ya. Kahvaltıyı yedim. Sonra dedim ki lan bir çay kaşığı alayım şundan. Bir çay kaşığı aldım, oturdum biraz. Sonra dedim ki cacık ya, bunda bir şey olmuyor bunda. Bir çay kaşığı daha aldım. Uykum geldi sonra. Ama baldan değil büyük ihtimalle. Normal bal gibi değil, acı. Tadı bayağı acı. Yarın tatlı kaşığıyla deneyeceğim. Tatlı değil ya, bayağı acı. Ama otantik, orijinal yani.
Abi uyan artık 3 yıldır komadasın bal yüzünden abi ne olur.
Ha! Deliyi diriltir. <laughs> Ölüyü delirtir mi? Dün gelmedi ki, bugün sabah geldi. Dün ondan yayın yok değil. Dün çarşamba diye yoktu. Yayında da yiyeyim diyorum aslında ama çay kaşığı kalmadı evde. Manik dur ya, gece kontenti. Yıka dur lan, bir tane yayında yiyeceğim. Bekle. Dur lan, bekle lan. Oğlum çay kaşıklarının hepsini ben çöpe mi attım? Ne bu? Çay kaşığı yok arkadaşlar. Tamam, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ha. Abi ben yedim mi? Ben yedim zaten, bir şey olmadı sabah, merak etmeyin, panik yapmayın, test ettim. Ama şöyle <laughs> çay kaşığı kalmamış, o yüzden dozunda çorba kaşığıyla yiyeceğiz. Yani çay kaşığı kadar dozunda.
Şu kadar falan işte. Bir çay kaşığı falan.
Yapma canim yapma, yayının yarısında uyuma sakin no.
Şimdi nasıl biliyor musun? İlk başta böyle bal tadı geliyor. Sonra bir anda acı oluyor. Ama böyle şey acı oluyor. Böyle nasıl bir acı diyeyim? Garip bir acı böyle. Şey acı sanki. Zehir acı. Vallahi bak diyor ki Doğu Karadeniz'in Artvin Murgul bölgesinde 1100 metre yükseklikteki Karçal Dağı'nın eteklerinde bulunan orman gülü Rhododendron. Yani doğru, ben araştırdım. Rhododendron olması lazımmış. Arı yiyormuşsun kadar acı değil aslında. Rodo.
Abi freaky level kaç? 100 üzerinden.
Bilmiyorum, daha hiçbir şey olmadı bana. Sabahtan beri yiyorum bu arada. Bundan üretiliyormuş işte. Bu da zehirmiş yani bildiğin. Bir kaşık daha yemem. O yok. Bir kaşık daha alma. <laughs> Bilmiyorum, bakalım kolpa mı? Yayından önce de Sena'yı göstermek için yedim bu arada. Ama çatalla yedim onda. Çok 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 azdı. Ruhi'nin yediği de bu. Herhalde bildiğim kadarıyla. İşte Karadeniz'de de varmış. Çok yüksekte çıkan bir çiçekmiş bu herhalde. Arı bundan yapınca oluyormuş. Abi kolpa amına koyayım, bütün kavanozu ye. Oğlum bütün kavanozu yesem bu arada var ya harbiden ölebilirsin ya. Ya bilmiyorum etkisi, hani hiçbir etki görmedim ama tat olarak çok şey yani. Bütün kavanoz yenmemesi lazım tadı var yani. İlginç bir şekilde bal zaten uyarıyor. Bak dur amına koyayım diye. <laughs> Hani zaten çay kaşığıyla aldığında da diyor ki dur. Bu tat fark etmiyor musun şu an diyor. <laughs> Yıllardır yaşıyorsun bu hayatı. Hiç böyle bir yemek ya da böyle bal tadı aldın mı?
Abi yeme biz kimi izleyeceğiz?
Bakalım bir timer'ı başlatın. Saat kaç? 8:20'de yedim. Bayılırsam ölürsem ölmem de yani. Ruhi çenetlenirsem ama şöyle bir şey var bak ben bu arada baktım Ruhi bayağı fazla yiyor ya. Araştırdım yani, çay kaşığı diyorlar. Ruhi videoda bayağı fazla yiyor.
Fazla mı kaçırdım?
Ruhi'yi öldürmeye çalışıyorlar herhalde orada. Çünkü şu hiçbir kaşıkla kaç kaşık abi?
Bu geri dönmeyi başardım. Burada son bir kez daha deli bal yiyeceğim.
Bir de direkt oradan yani yeni gelir gelmez yani sıcakken
Ama bu sefer bol miktarda. Sadece bu belgeseli çekmek için deniyorum. Size kesinlikle tüketmenizi önermiyorum.
yani
Çok fazla etkilenmem. Tadı gerçekten çok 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 acı ve çok fazla öksürtüyor.
nerede bayılıyordu?
Bekleyeceğiz. Deneyimlerimi tüm detaylarıyla sizlere aktaracağım.
Ben de kafamı dikeyim. Bir etki olmazsa yarım saat sonra bir kaşık daha yiyeceğim. Yarım saat değil ya da bir saat 2 saat sonra. Orijinal mi? Nereden biliyoruz? Bilmiyoruz. Harbiden bilmiyoruz.
Kafası nasıl canım peki, üstüne uyudun mu rüyalara falan durum nasıl?
Ya şimdi şöyle, ben zaten her gün 10-11 gibi uyanıp sonra böyle bir yemek yiyip gece 2 saat falan uyuyan biri olduğumdan dolayı o zaten o nap uykusunda, yani şekerleme uykusu mu işte. Zaten hep onda boktan rüyalar görüyorum. O yüzden pek bunun balla alakalı olduğunu düşünmüyorum yani. Ama yani Deadpool vs Spider-Man filmi vardı. Ben de Deadpool'un tarafındaydım. Deadpool'la birlikte New York'ta bir otel odası kiralıyorduk. Ondan sonra babam geliyordu. Taksiyle bizi bekliyordu. Eşyaları alıp oraya gidecektik. Sonra otele temizlemeye giriyordu birileri. Ondan sonra bütün eşyaları dağıtmışlar. Bir şeyler atmışlar. Ben de temizlikçi teyzelerle tartışıyordum, diyordum. Niye attınız falan. Öyle öyle öyle. Bir rüyaydı yani. <laughs> Kameranın nesi var ya?
Abi bayılırsan chat'e adresini atarız. Yakin olan biri gelir.
Kamerada şey sıkıntısı. Kameranın değil ya sıkıntı. Işıkla alakası var. Dur. Işıklar sarı. Bayılırsam evet adresi atın. Şimdi ben o ışıkları nasıl değiştireceğim sadece ki? Durun bekleyin. Heh. Hı. Oldu değil mi?
Diksin diyenler bir.
Ben bir bal daha yiyeceğim, durun. Hiçbir şey olmuyor oğlum. Bence benim balım sahte. Sahte değilse de benim bünyem çok kuvvetli herhalde. Çünkü hiçbir şey olmuyor baldan. Evet. Ya çok korkuyorsunuz ya. Çok korkuyorsunuz abi. Etkisi hemen gelmez mi? Ama yarım saat falan oldu işte. Bekle şimdi.
Lan bile konabiliyorsak ben neden para atayım dolandırdık?
Manik bayılırsan biliyorsun adresi gel. <laughs> Hiçbir şey olmaz. Ya Stanley de beni öldürmeye çalışıyor. Abi bir kaşık dolusu ye. Yiyorsa bir kaşık dolusu ye. Tadı da güzel ha bu arada, bir şey değil mi? Ben bir tane daha yiyeceğim. Tadı çok hoşuma gitti. Ama bu sefer de ölmeyeyim. Yok ya dur çok. <laughs> Dur çok olacak şimdi dur. Dur. Kaşık sadece tadını almak için şöyle kaşığa yapışan kısmını yedim.
Dur abi Ruhi de ok yedi ilk sonra kete acısı.
Çok yemedim ya. Sonra yediğimi yemedim. Durun bir de su alacağım ama susadığımdan alacağım. O Ruhi adam niye su içme diyordu?
Etkisini görmek için kavanozu kafaya dik, sonra üstüne bir kutu kirimizi Tuborg iç X'de.
Amcam kendi rakisinden kor olmadan onca benim bagisikligim var diyordu.
Şimdi bir şey soracağım. Bence bu nasıl biliyor musunuz? <laughs> Fit girl repack. <laughs> Nasıl kreatif şaka? Ya bak biz şey düşünmedik. Bu balı adamlar satıyor. Sağlık Bakanlığı'ndan nasıl onay alacaklar ki insanlar ölüyorsa böyle? Bence bu bal böyle bir o öldürmesinden arındırılıp satılıyor olabilir mi? Çünkü internette kaynatınca falan geçiyormuş etkisi.